Merhaba merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte köyüm, köyümü patlatma video, videosu yapacaktım ama dedim ki ben onu bence yüz abonede yapayım dedim. Daha yüz abone çok var arkadaşlar. Bana bakmayın oğlum. Vallahi size vallahi sizi işte var ya döverim ha. Gidin lan. Yapmayın oğlum. Yapmayın. Bana bakmayın. Bakmasınlar ya. Arkadaşlar köy birazcık geliştirme zamanı geldi. Artık bu köyü birleştireceğim. Bayağı bir büyük yapacağım. Alan bir tane koyunumuz kalmış. O da inşallah çıkmaz. Şöyle köyümüzü kapatacağım. Hı. Hı. Ya ben bunu elimle yapacağım ya. Klavyeyi kapatayım, elimle yapmam lazım. Ya. Ha. Oha. Arkadaşlar şu an böyle yaptım. Şu an böyle yaptım. Geriye kaldı bu kadar. <laughs> Bayağı çok kaldı. Şurayı da aslında ben kapatmam lazım da. Köylüler şuradan gidebilir. Orayı kapatacağım en son. Evet. Evet arkadaşlar. Şimdi böyle yaptım. Köyü. Arkadaşlar ya da şunu ben şu evi kaldıracağım da. Buraya ben bir iş mekanı yapacağım. Şunları kaldırıp falan. Şunları kıracağım. Öbür ay yanlışlıkla durdurdum ya. Burayı kapatacağım. Şimdi buralara kırayım. Köylü özür dilerim. Ama o yatak kalsın ya onlar için.
Şanslısın ha. Hadi. Yat yatağı bırakmıyorum. Kalsın diyorum. Ama o da gidecek. Şurayı da öbür bölümde. Hatta dur şimdi kırayım. Evet. Köyümüz birazcık gelişti artık. Şimdi bu kadar da kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.